Evet sevgili İkizler Burcu, haftalık kahve falı yorumuna hoş geldin. Bakalım İkizler Burcu'nu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Sevgili İkizler Burcu, bir kişinin üzerine çok titremişsin. <clears throat> Yani ona her şeyini ona yönlendirmişsin. Seni ikna etmiş. Büyüledi mi, ne yaptı? Hani ya beni etkisi altına aldı diyorsun. Her şeyini yani bir dediğini iki etmemişsin ama hainlik ediyor şu an, yani onu söyleyeyim. Sırtını dönmüş sana. Ya güzelim yapma etme, böyle elini tutuyorsun sırtını dönüyor. Yani partnerin sırtını dönüyor sana. Çünkü ben sana sebebini söyleyeyim. Burada etkili olan bir kişi var. Başka birisi var. Bu başka biriyle konuşuyor. Bayan mıdır, erkek, yani çözemiyorum. Değişik bir şey çıktı burada. Yani ona fikirler veriyor, seninle ilgili yönlendiriyor, fısıldıyor. Yani bu kişinin sana olan tavrı o kişiyle konuşmalarından kaynaklanıyor. Etki altında. Yani etki altında olan bir insanı da bu kadar üzerine titremen bence pek doğru değil. Onu söyleyeyim. Bu elini tuttuğun bayan başkasının etkisi altında. Ve hani seni üzüyor. Üzmeye de devam edecek. Sen bilirsin. Yani bu konuda bir şey diyemiyorum. Ve özellikle bakın isminde S harfi olan İkizler Burcu. Bu şekilde gözüküyor. Yani zıt bir hareket yapacak. Yani sırtını dönüyor, ben tatile gidiyorum diyor falan. Yani tam bayramüstü yapayalnız bırakmaya hazırlanıyor seni. Hazırlıklı ol İkizler Burcu. Bir de burada e, askeriyede olan bir İkizler Burcu görüyorum. T harfli. İzin, izinle ilgili bir olayların var senin. Yani bir şeyle ilgili bayram iznini uzatmak zorundasın. Muhtemelen taşınmayla ilgili bir durum söz konusu. Resmi de bir haber bekliyorsun. Yani o resmi haber geldikten sonra e, izinle ilgili süreçlerini uzatman gerekebilir. Onu söyleyeyim. Çünkü hani topyekün bir evin toplanması, bir ilden bir ile gidilmesi gibi bir süreç söz konusu.
Evet, akrabalarını merak ediyorsun. Akrabalarınla ilgili sıkıntılı hiçbir süreç yok. Son derece mutlu, huzurlular. Aydınlığın içerisindeler. Ama İkizler Burcu burada bakın şöyle bir İkizler Burcu'nun frekansı bana geliyor. Bir kişi seni feci şekilde mağdur ediyor. Yani bağlanmışsın buna. Bu bekar olan İkizler Burcu. Yani bu bayan mahvediyor yani. Evli olan İkizler Burcu'na da gelecek olursak çok büyük bir kalabalığa hazırlıklı olun diyorum. Çünkü ağırlamanız gereken yani bir <laughs> ordu şeklinde bir misafir kalabalığı var. Belki şu an haberiniz yok. Niyet, yani aynı anda akrabaların niyetlenip sizi aramaları söz konusu. Hani bunu kabul edip etmemek sizin elinizde. Bir de burada e, saçınızla ilgili yapmak istediğiniz bir değişiklik var ikiz, Bayan İkizler Burcu. Yani rengini açmayı düşünüyorsunuz saçınızın. Bunun işlemiyle alakalı e, bir zaman ayıracaksınız ama bunu yaptırıyorsunuz. Yani evet, saç renginizi açıyorsunuz. Bakın bu saç renginizi açtığınız gün size yoldan aydınlık bir haber geliyor. Beklediğiniz haber. Bu para olabilir, iş olabilir, bilemiyorum. Yani neyle alakalı aydınlık bir haber bekliyorsunuz. Gelse de hani şu aydınlık haber gelse de diye beklediğiniz bir şey var sizin ama para değil bu. Başka bir şey bu. Bir sonuç mu? Bir, ne bileyim yani bir belge mi? Bilemiyorum. Ama merak etmeyin, bu saçınızı yaptırdığınız gün bu haber size ulaşıyor sevgili İkizler Burcu. Ü harfli bir e, kişi var. Bu Ü harfli kişi çok aydınlık sizin için. Yani e, size neşe veriyor. Bir araya geleceksiniz, belki birlikte tatile gideceksiniz veya gezeceksiniz, bir arkadaşınız sanki. Hani sizi kalabalıklara sokuyor. Yalnız gözüküyorsunuz. E, sizi sosyalleştiriyor, kalabalıklara sokuyor. Yani aslında çok güzel, aydınlık her şey. Yani etrafınızda biraz böyle şey insanlar var sizin. Etki altında. Mesela bir tanesi de şöyle söyleyeyim. E, size aydınlık, iyi gözüküyor. Ama beyaz bir e, şeytan şeklinde. Yani e, şeytani fikirleri var size karşı. Size karşı iyi gözüküyor ama e, bulunduğunuz yerde bu size çok yakın. İ harfi olabilir isminde. Yani Hani yüzümü de şuna pek göstermeyeyim, hani iyi taraflarımı göstereyim gibi hep yanınızda, dibinizde duruyor. Bu arada beklediğiniz resmi haber geliyor. Bu hani şey olabilir, tapu, maaş zammı, ne bileyim bu tarz bir şeyle ilgili bir haber bekliyorsunuz ve beklediğiniz haber size ulaşıyor. Uzak yollarla bağlantılarınız var ama sadece telefon yoluyla. Yani bir yere gitmeyi düşünmüyorsunuz. Telefonla mutluluklarınız var, mutluluklar yaşayacaksınız. Hatta bir sürpriz geliyor size. Yani şok olacaksınız. Allah Allah, bunu nasıl hatırladılar da beni böyle mutlu ettiler diyorsunuz. Yani bu sizin bir doğum gününüz olabilir. Sizin bile unuttuğunuz bir şey olabilir. Bununla ilgili siz sevindirileceksiniz sevgili İkizler Burcu. Peş peşe üç kişi var İkizler Burcu. Bu peş peşe üç kişi sözleşmişler. E, atıyorum biri yurt dışındadır, biri İstanbul'dadır, biri bilmem nerede. Yani artık bunlar buluşuyorlar ve size geliyorlar. Hazırlıklı olun İkizler Burcu. Bu kişiler sizin hanenize doğru geliyor. Evet, kimseye söylemediğiniz, sadece kendinize ait bir sır olarak sakladığınız, ya diyorsunuz bana bir şey olursa ben bunu açsınlar baksınlar falan gibi böyle kafanızda da kurmuşsunuz. Böyle bir şey, yani bu nedir bilmiyorum, bir fikir mi, yazı mı, miras mı, yani ama kapalı kutu. Yani sadece kendiniz biliyorsunuz bunu. Böyle bir şey ayırmışsınız. Sadece size özel. Kafanızda hep bunu yapmak varmış ve yapmışsınız yani. Evet, bekar olan İkizler Burcu. Yani bir seyahatiniz gündemde. Bu biraz dağlık olan bir yer, onu da söyleyeyim. Ama aydınlık, ferah, güzel. Evli olan İkizler Burcu için de şunu söyleyeyim. E, evinizin içi dediğim gibi çok kalabalık bir hale geliyor. Ama Ü harfli kişiye çok dikkat edin. Yani bir sizinle konuşuyor, bir karşı taraflarla, eve giren çıkanlarla sohbetler ediyor. Başka yani alakası olmayan fikirleri de lanse edebilir. Mümkün mertebe konuşulanlara çok dikkat edin, dinleyin. Ee, ona göre hani strateji uygulamanız gerekebilir. Sevgili İkizler Burcu. Evet, şimdi tabağımıza şöyle bir bakalım.
Evet sevgili İkizler Burcu, uzun zamandan beri beklediğiniz, efendim e, bu meblağ şu kadar olsun dediğiniz çok büyük toplu meblağınız elinize hop diye geçiyor. Bu çok çok yüklü, onu söyleyeyim. Yani hayatınız boyunca görebileceğiniz en yüksek rakamı göreceksiniz İkizler Burcu. Bu müjdeyi vereyim. Bu müjdeyi verdiğim tek burç sizsiniz, onu da söyleyeyim. Bir Boğa burcunda vardı sanıyorum. Bir de sizde şu anda. Kral olmuşsunuz. <clears throat> Yani kral koltuğunda oturuyorsunuz İkizler Burcu. Yani bakın güvendiğiniz kişi, bak kral koltuğundasınız. Tamam bak çok güzel, her şey çok güzel. Güvendiğiniz kişi bir eli sizde ama vücudu, bedeni, beyni başka yere dönük bakın. Buna dikkat edin. Yani bu e, göbeğinizi de bunda bağlamışsınız. Yani kopu nasıl koparacaksınız bilmiyorum yani. Koparmıyorsunuz da. Koparmanız mı mümkün değil. Bilemiyorum ki yani nasıl bir şeyin içindesiniz. Bu kişi bakın bir eli sizde olan bu kişi başka biriyle konuşuyor. Sizden daha uzun boylu bu kişi. Bekliyor. Köşede bekliyor. Yani şöyle bir olay görüyorum bakın İkizler Burcu. Bekar olan, erkek olan İkizler Burcu. Yani uyarıyorum. Bu bayan bir eli sizde ama kafası, vücudu, her şeyi bu diğer uzun boylu erkeğe dönük. Ve en ufak bakın sizden kaçırdığı an veya neyse artık bilmiyorum, bu erkekle yaşamayı planlıyor, onu söyleyeyim. Sizinle değil. Dikkatli olun. Evet, evli olan İkizler Burcu burada çok güzel, e, nasıl anlatayım? Hani bir yazlık ev olur da bahçesinde mantar evler, efendim bahçe dekorları falan filan. Bu tarz bir yere gidiyorsunuz veya bu tarz bir eviniz olacak, yazlığınız olacak diyebilirim. Çok güzel. Ve yani o kadar seviniyorsunuz ki birilerini de çağırıyorsunuz oraya. Hadi gelin işte e, bak piknik yapacağım, mangal yapacağım falan şeklinde bir ortamlar var. Şeyde duyar gibiyim. Ya abla sen ne anlatıyorsun? Bunların hiçbiri bizimle alakalı değil diyen kişiler var arada. Bakın <laughs> duyuyor gibiyim. Şimdi şöyle bakın. Ee, bazı bazen bazı burçlarda şu anda bu kişilerin frekansını yakalıyorum bakın.
Çünkü muhtemelen uyarmak zorundayım. Sevinin çünkü muhtemelen sizler ferahtasınız. Yani uyarmam gerekmiyor. Onu da söyleyeyim. O da olabilir. Yani e, sıkıntı yok. Anlatabiliyor muyum? Yani İkizler Burcu'nda genel itibariyle sıkıntı yok. Ama şu sıkıntı var. Bekar olan ve bir bayanla birlikteliği olan erkek İkizler Burcu'nda büyük sıkıntı var. Çünkü bayan başkasıyla anlaşmış vaziyette. Anlayın. Ama evli evlisindir, İkizler Burcu'sundur. Sıkıntı yok. Eşin sadık, ailen mutlu. Yani bu şekilde yorumlayın. Ha, maddi sıkıntılarınız varsa şöyle söyleyeyim. İkizler Burcu'nun tümü için geçerli bu. Hayatınız boyunca görebileceğiniz en büyük rakamı göreceksiniz. Buna hazırlıklı olun. Evet, bir de burada e, yine e, bir anlaşma yapılıyor. Yani bu bir iş yeriyle mi alakalı, bir iş yeri mi açıyorsunuz? E, iki erkek o alanın taraması. Yani ya işte burayı açarsak buraya şunu koyarız, şurada bunu yaparız şeklinde bir e, ayıklamalar, yerleştirmeler, bir olaylar dönüyor yani. Hatta oraya alet edevat falan alınıyor. Neresiyse burası. Dükkan gibi bir yer var. Bu biraz da aslında şeye benziyor, benzettim ben. Hani fırın, fırınlar olur ya. E, sanki o fırın tezgahı hazırlanıyor. Çünkü geniş bir alan var burada. Bir de o ateşin yakıldığı yeri görüyorum. Yani fırının bacası ilerliyor falan filan. Yani böyle bir iş yeri var. Ya böyle bir iş yerinde çalışıyorsun ya da böyle bir iş yeri açmayı düşünüyorsun. Böyle bir İkizler Burcu'nun frekansı var bak mesela burada. Evet, bir de e, yaşı oldukça küçük olan, henüz hayata, yani üniversite sonucumu bekliyorsun. Böyle bir İkizler Burcu resmi haberini yakalıyor, yıldızı yakalıyor. Yani kazanıyorsun. Temiz temiz aydınlık haberlerin var. Kısmetlerin sana doğru koşuyor. Evet, bir de bayan İkizler Burcu, e, iş düşünen. Yani ayağını kaldırmışsın, diyorsun ki ben bu adımı atayım mı atmayayım mı? At o adımı. Çünkü bak bu sana basamak. Bu ilk basamağı atlarsan eğer kariyerinde yükseliş aşamaları e, başlayacak. Yani ama ilk adımı atman gerekiyor. Yani bu bir okula girmek mi, bir seminere yazılmak mı, bir eğitim almak mı, neyse bilmiyorum ama eğer bunu yaptığın takdirde bütün yolların açılıyor. Bayan olan İkizler Burcu, onu da tüyosunu vereyim.
Evet, bir de burada e, muhtemelen e, et kesimiyle ilgili sorumluluğu üstlenen bir ikizler burcu var. Yani hani diyorsun ki ya bayramda kesim işi bana ait. Uzman sensin. Yani gelip sana mı kestiriyorlar? Böyle bir olay var yani. Ha, bu konuda profesyonelim diyorsun. Rızık kapılarının sonuna kadar açılmış vaziyette sevgili ikizler burcu. Hanem ferah aydınlık, hiçbir sıkıntı yok. Ama e, dediğim gibi evli olan ikizler burcu için e, bu Ç harfli kişinin haneye girmesine dikkat edin. Girip çıkmasına, konuştuklarına, e, laflarıyla, sözleriyle ortalığı karıştıran bir misafir evli olan ikizlerde gözüküyor. Dediğim gibi bir daha son kez uyarayım dedim. Bekar olan e, ikizler burcunda hayatınızdaki bayan ikili oynuyor ve sizden hemen sonra, yani sizle bağını kopardığı an veya siz hissedin hissetmeyin o erkeğe kaçacak, o gidecek yani. Sizle olan bağı da tamamen maddi çıkarlar üzerine, onu da söyleyeyim. Böyle bir e, ilişki durumu gözüküyor. Artık siz bilirsiniz. Önlem alıp almamak sizin elinizde. Evet sevgili ikizler burcu, şimdilik haftalık kahve falı yorumum bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.